Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte annemin aldığı Kızma Biraderi oynayacağız. Hemen açalım.
Bakalım.
Bakın şu şekilde.
Harbi de kızacak mıyız?
Aa, bunlar da var değil mi?
Evet, bakalım içinden ne çıkacak.
Hemen aç.
İlk defa açıyoruz sizle.
Aa, bantmış. Evet, şimdi aldı annem.
Kızlarıma sürpriz yaptım. Biz bu oyunu çok oynardık.
Burada ben
Ondan da oynamasını istedim.
Arkadaşlar biz bir sürü video çektik. Açın.
Şu yırtma şansım olmadı.
Ha, olur olur, sıkıntı yok.
Olur yok. Şuradan da yapabilirim.
Aa.
Şöyle şuradan şöyle yap. Sen tut.
Ben.
Şimdiden kızdım ha.
<laughs>
Dök bakalım yere şöyle.
Aa.
Aa!
Evet.
İçinde başka bir şey.
Ha.
Bunlar da var arkadaşlar.
Bunlar var.
Aa, bir tane var bunlar. İki tane gösteriyordu.
Bakın arkadaşlar.
Ama küçük değil mi?
Yok yok anneciğim, o kadar boyu, o kadar.
Ama ne bileyim, öbürlerine alıştım.
Bu nasıl?
Bir dakika.
Ben anne istersen kırmızıyla gir.
Açıyoruz.
Öte abi şeyi de gösterdi. Hani bir tane vardı, kağıt aldık.
Hı hı.
Tombala tombala.
Ha.
Oradan da var değil mi? Yok değil mi? Biz almıştık bunu.
Ha, siz biliyor musunuz bu oyunu?
O tombala videosu da çok güzeldi.
Tabii ki
Ben bilmiyorum.
Bak ay renkler.
biliyoruz. Bu aslında 4 kişiyle oynanıyor. Biz 3
Ama biz 3 kişiyiz.
Yani.
kişiyiz.
Çok güzel bu. Ben bunu çok seviyorum.
Anne bak senin en sevdiğin.
İnsan bir tane daha koyar, yedek olsun değil mi?
Kırmızıları.
Ay.
İşte bakın burada iki tane gösteriyor.
İşte.
Olsun, bir şey olmaz.
Ama çok küçük arkadaşlar.
Kırmızıları buraya koyduk değil mi?
Evet, benim sevdiğim renk kırmızı.
Evet, kırmızı.
Ben
O zaman sen.
Ha, tamam.
kırmızı olsun. Elif Su, sen ne olacaksın annem? Sarı var, mavi var, yeşil var.
Ben sarı alayım.
Ben yeşil alacağım.
Ben sarıları koyayım mı ablacığım?
Hı hı. Ben de yeşilleri koyayım.
Hadi sen.
Mavileri koymayacağım.
Evet, onda kimse yok. Onları mavileri poşete koyalım, kaybolmasın.
Aha. Ama çok güzelmiş.
Evet. Ay çok güzel oldu anne.
Hemen şöyle. Poşeti bile çok tatlı.
Sen buraya koyacağım, ben sarı.
İçine koyalım. Evet. Kim başlasın?
Hadi yanımızda en küçük olan Elif Su.
Tamam Elif Su, al bakayım başla sen.
Hadi bakalım anneciğim. Hadi bismillah.
4 geldi.
2, 4.
Nasıl oynanıyor?
Şimdi ne yapacağım?
Şimdi mesela şundan şunu alıyoruz.
Buradan.
Şu başlatma yere başlıyoruz.
Ha.
Ha öyle.
Şimdi buradan anneciğim böyle. Buradan bir.
Buradan başlamıyor muyuz? Bak iyi. Kızımla birader sarı
Ha tövbe.
Evet.
bu ya.
Doğru, sen oradan başlıyorsun. <laughs> Pardon.
Sen buradan başlıyorsun. 4 tane. 1.
Şeye baktığım için.
Ha 4 tamam. 1, 2, 3, 4.
4.
Tamam.
Ha öyle tamam, ben anladım.
Ben de sıra.
Evet, evet sen de sıra.
6 geldi. Şunu alayım
Oo,
Oo, ne şanslısın
ben.
bayağı yüksek.
ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Evet, şimdi bana ver bakalım.
Sen de sıra.
Hadi bakalım. Hoppa. Kaç? <laughs>
6. <laughs>
Bir dakika, <laughs> çok uzaklaşmış.
Şuradan.
Ay çok şanslı. Ya şuradan başlıyoruz.
Şuradan.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Altınımı çaldı.
Al bakalım.
Ben de. Arkadaşlar.
Dur anneciğim, buraya doğru atacaksın. Halının üstüne değil. Kaç geldi?
5.
5.
5.
Buradan devam ediyorsun değil mi? Bu nasıl?
Aha, buradan böyle geleceksin.
Ha.
1, 2, 3, 4, 5.
Evet.
Evet, ben de sıra.
Senin yerine geldim.
Ay.
3. Olsun. 1, 2, 3.
Hadi bakalım şimdi biz de sıra atalım. <laughs> Ya çok uzağa da gitmiyormuşum ya.
2. Ha, Elif sende sıra. Çok güzel. 6.
Oo.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Anneme yaklaşıyorsun.
Anne senin yanına.
Ay, ben kaçmam lazım.
Ay.
Elif beni yakalıyor.
Kaçmayacağım.
3.
3.
1, 2, 3. Ben niye bu kadar uzatıyorum yolu?
Şimdi bizde sıra. Dur ver anneciğim, dışarı gitti.
1.
Dışarı gitmeyecek. İçeride kalacak.
Tamam.
2.
2.
2. Anne niye kaçıyorsun benim?
Elif sende sıra.
Hadi bismillah.
6.
Altınımı çaldı.
1, 2, 3, 4, 5,
3, 4, dur dur.
4.
4, 5, 6.
6.
6.
Tamam, buraya anneciğim.
Burada.
Ha tamam.
Ben sıra. Oy. Evet arkadaşlar, oyunun kazanana ödüllerimiz bu.
Evet.
Kırmızıya anneme, sarı Elif'e, yeşil de bana.
Tam da geldi renkler.
Evet, gözlerine bakın. Çok güzel.
Evet, bizim zamanımızda biz bunları çok yerdik
Ama bu değişik
Ama bunlar
çocuklar. Evet, bu
herhalde.
yapışık olur.
değişik, bizimkiler daha şeydi.
Sizinki tam şekerdi, bu hele de şey.
Elif'inki de bu.
Çok güzel.
Anneminki de bu.
Kazanırsa. Kazansa da kazanmasa da benim kızlarım bunları lükleyecek.
Evet. Yiyeceğiz. Hadi böyle kalsın bir yanımızda tam.
Evet, burada kalsın böyle yanımızda.
Tam da uydu her renkleri.
Evet. Kimde sıraydı?
Bendeydi.
Hadi at bakalım.
<laughs> Ya.
1. Fazla uzağa gidemedi yavrucuğum.
1.
Kaç? 2.
2.
Ya ne? Allah Allah.
Ben de.
Elif'le aynı yere yapıştık.
<laughs> Ay
Yo, buradaydım değil mi?
Hı hı.
2.
abla özür dilerim.
Pardon. Şu Elif şurada, ben burada.
Sen şuradaydın değil mi?
Heh.
Hı hı.
Ben yanlış yaptım.
4.
4.
4.
Burada.
Dur. Bu. Ha, tamam anneciğim sen yap.
1, 2, 3, 4.
Ay Elif geliyor.
Hadi bakalım Ayşe. 1.
Niye böyle oldu? İlk de 6 geliyordu.
Ama sallaman lazım. Şöyle bir sallayıp atacaksın.
Aynen.
3.
3. 1, 2, 3.
1, 2, benim yanıma gel.
Aa, Elif sende sıra.
Hop.
6. Evet arkadaşlar, Elif'u sen atıyorsun.
Al.
6.
6 geldi Elif'e. 6, 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Altınımı çal. Evet, al bakalım. Bu senin. Kaç? 2. Allah Allah. Ayşe senden iki, bizde bir şeylik var.
1. İlk de 6'ydık.
Abi sen benim yanıma geliyorsun.
4.
4.
1, 2, 3, 4.
Elif Su sende sıra.
Ya Allah Allah.
6. <laughs>
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Benim yanıma geliyorsun şöyle.
Al Ayşe. Ay vallahi harbi şimdi kızma bilader diyor ama vallahi ben şu an kızmaya başladım ha.
4. 1, 2, 3, 4. Ben bittim. Ben çıktım.
Yok anneciğim hayır, şimdi sen busun ya şimdi.
Ha, ben buraya gelince.
Buraya geldi, şuraya geldiğinde bu içeri gireceksin.
Ha.
Buraya geldiğinde bitme yeri bura. Buraya geldiğinde sen kazanıyorsun.
Elif Su bir şey kalmamış buraya değil mi?
Hı hı.
Ha, ben buraya gelince zannettim. Ben yeşilim ya.
Kaç?
5.
5. Neredeyim ben lan?
Buradasın.
Yerimi unuttum.
1.
1, 2, 3, 4, 5.
Sanki bunlar pembe gibi.
Elif sende sıra. Aa, tam da uyumuş yani. Tam güzel oldu. 2.
2, 1, 2.
<laughs> Elif 2. Oh be.
Şuraya. Ben de sıra. Hadi arkadaşlar enerjinizi alıp 6.
3.
3 geldi.
3, 50.
1, 2, 3. Ay. Koyamadım.
3.
3. Ay sen kırmızısın.
Neredeyim ben? 1, 2, 3. Şeye baktığım için
Çok küçük.
Kameraya.
kameraya bakıyorum ya. Kamera dedi, kamera diyoruz ya, tablete baktığım için.
Yok. 1.
Ha.
Daha o kadar ilerlemedik arkadaşlar. Çünkü
Bizim de bütçemiz bu kadar yetiyor.
1.
kaç?
5. 1, 2, 3, 4, 5.
Ay. Evet gel bakalım güzel taş, hadi hadi.
<laughs>
Hadi Güllü ablana altı getir. Hadi anne. Ay, ay, ay.
Ya 6 geldi.
<laughs> Vay be, altı gel.
Dur ben oynatayım mı?
Oynat hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Vay, demek seni bundan sonra seveceğim.
Ha Elif Su al sende sıra.
Elif al. Vay be.
<laughs> 1.
Yok.
Ya ay uğursuzluğumuz Elif'e gitti.
<laughs> Hayır oraya değil. Buraya geliyor.
Niye?
Heh tamam.
Ha, öyle öyle ben gidiyorum ama ya.
Hadi arkadaşlar. Hadi bak.
Ay şimdi dur Ayşenur, bu oyun herhalde şöyleydi ya. Ben şimdi tamam, şimdi Elif burada ya.
Hı hı.
Tamam Elif bitti.
Ha.
Elif'in daha 3 tane daha taşı var.
Ha.
Şimdi Elif şimdi bir tane buradan alıp buraya koyuyor. Anladın mı?
Ha. Böyle böyle gelecek.
Yani böyle böyle böyle. Şimdi buraya içeri girdi Elif.
Anladım.
Tamam Elif şu an içeride. Çünkü onun daha 3 tane daha taşı var. Aynen yine böyle dönüp buraya gelirse bir koyacak buraya. Kalıyor kaç?
Hı.
2 taşı kalıyor. Öyle öyle bitiyor.
Öyle öyle.
O
Güzel ama oyun.
Hı hı.
zaman bunu şuraya koyayım mı?
Ama tabii arkadaşlar biz bunu sonuna kadar göstermeyik.
Hayır o burada.
Hani izlediğinizde keyifli izleyin.
Hani istiyorsanız bunu bir daha yorumlarda belirtebilirsiniz.
Sıkılmayın yani.
YouTube yorumları kapattı. Videoyu beğenirseniz biz anlarız. Bir daha çekeriz.
Yani.
Anne bu kırmızı sana gidecekti, o da bana geldi.
Ha, hadi 1, 2, 3 attım.
Kaç? 2.
2.
Hadi anneciğim hadi. Hadi Güllü ablana bir tane daha 6 ver. 6 6 altınımı çaldı.
6 geldi.
Yemin ederim ya. Vallahi ya. Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Annem de buraya geliyor. Ne yapacağım?
Hadi Elif Su. Bak
Nerede?
Aa, burada.
gördünüz mü? 6. Ay ben nasıl?
Anne de bir tane altı var.
Oo.
Aa, 6 attı.
<laughs> Dur.
İnanmıyorum. O değil anneciğim, o değil.
On değil bu.
Ha.
Heh.
Bir böyle geç.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Anne bu bize uğurlu.
Bu taş ilgi istiyor, anladık.
Abi sen de bir şey iste.
<laughs> Ne istiyorsun?
Hadi.
Hadi lütfen bana da 6 getir. 5.
İyi, ona da şükür.
1, 2, 3, 4, 5.
<laughs> Hadi bakalım Güllü ablana.
1 getir. 1 getir.
6 3.
3.
Neyse kız şöyle içeri girdi.
Aa! Bir şey kalmadı. Hayır. Buradaydın ya. Buradan.
Hayır anneciğim, buradaydım.
Ha tamam.
Buradan içeri girdim. Evet, Elif Su'yla biz içerideyiz ve Ayşenur neredesin kız? Ayşenur da bir şey kalmamış. O da içeri girecek. Evet arkadaşlar, beğenin daha çok beğeni olursa biz daha çok oyunlar yapacağız.
Aynen öyle.
Böyle fazla beğeni olmadığı için bizim de hevesimiz olmuyor ve yapmıyoruz. Değil mi kızlar?
Evet.
Onlar
Mesela bazı YouTuber'lar var 84 aboneleri. İnşallah biz de öyle bir aboneye ve beğeniye kavuşuruz. Sizin böyle yaparsanız arkadaşlar böyle daha çok videoların gelmesini isterseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
buyuz kızlar biz. Değil mi?
Evet.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Görüşürüz.